Merhaba arkadaşlar, üçgende alan videolarımıza devam ediyoruz. Bu videoda ağırlık merkezinin alanla olan ilişkisini ve benzerlikle alan olan ilişkisini inceleyeceğiz. Şimdi e, ağırlık merkeziyle hemen başlayalım. Ağırlık merkezi üçgenin kenar ortaylarının kesim noktası idi. Şimdi şu ikinci üçgende gösterelim isterseniz. A D D C'ye eşit, e, F C B F'ye eşit ve B E uzunluğu da A E'ye eşit olmak zorundaydı ki G ağırlık merkezi olsun. Şimdi burada e, aslında ikinci üçgenden birinci üçgene geçebiliriz. Buradaki arkadaşlar E G çizgisini silin, G F çizgisini silin ve G D çizgisini silin. Karşınıza ilk üçgen çıkacaktır. Yani A A A diye belirttiğimiz yerler aslında iki A, iki A, iki A şeklinde hepsinin birbirine eşit olduğunu göstermek için onları da A olarak yazmışız. Eğer çubukları aşağıya doğru indirirsek burada altı tane eş alanın oluşacağını unutmayalım. Ağırlık merkezi üçgeni demek ki bütün tabii ki köşelerden çekilen kenar ortayları çekmemiz lazım. O zaman ne olacak? Ee, üçgenin içindeki alanlar altı tane eş alana ayrılıyor diyebiliriz. Peki üçüncü üçgenimize bakarsak arkadaşlar burada da yine B D, A F ve C E kenar ortaylar. Onları da şöyle gösterelim isterseniz. Şu B F uzunluğu F C'ye eşit, C D A D'ye eşit. İçeride oluşan E F D üçgenine dikkat edin. E F D üçgeni. Onları da birleştirdiğimiz zaman aslında bu E D uzunluğu B C'ye paralel oluyor. E D B C'ye paralel oluyor. E F uzunluğu arkadaşlar A C'ye paralel oluyor. Ee, başka D F uzunluğu da A B'ye paralel oluyor. Dolayısıyla bu A'dan F'ye inen çubuğumuz eğer B C'yi iki eş parçaya bölüyorsa E D'yi de iki eş parçaya bölmek zorundadır. İlkesini kullanarak tabii ki bütün paralellerde aynı şeyi yapacağız. Dolayısıyla E D F üçgeninin de ağırlık merkezi oluyor. Aslında büyük üçgenin ağırlık merkezi E D F'nin de ağırlık merkezi. Burada e, kenar ortaylarla ilgili üç yüz on iki kuralı vardı, hatırlarsanız onu. üç bir iki kuralını şöyle yazarsak burada sonra diyeceğiz ki Şuradaki K parçaya içeride tabii ki ağırlık merkezleri altı eş alana böldü. İkinci üçgenden hepsine A yazdık. Sonra diyeceğiz ki bakın K parçaya A alan düşüyorsa D'den inen yüksekliğe bakıp üç K parçaya üç A alan düşüyordur şeklinde yorumlayabileceğiz. Bakın burada e, şu uzunluğa da D'den yükseklik inecektir diye söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, buradaki büyük olan alanların hepsine üç A yazmakta herhangi bir sakınca yok. Çünkü A F üzerinde de üç yüz on iki var, B D üzerinde de üç yüz on iki var, C E üzerinde de üç yüz on iki var. Hepsi aynı işlemden geçiyor diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi analizimizi yaptık. Bakalım sorularımızı nasıl yapacağız? Ee, B G C, G ağırlık merkezi olarak verilmiş. Hemen ilk üçgenimize dikkat çekerek şunu çektik. Burada Mercedes amblemine benziyor. O yüzden ben buna Mercedes kuralı diye bir yani şey lakap taktım. Siz de öyle diyebilirsiniz. Bakın B G, G C ve A G e, Mercedes amblemine benziyor. Şimdi burada aşağıda işlem yapacağız ilk önce. K parçaya inen yükseklik nereden iner? G'den. B D'ye inen yükseklik, tabii önceki videolarımızda bunları anlatmıştık. iki K'ya yine G'den yükseklik iniyor. Dolayısıyla K'da üç, iki K'da altı birimdir alanımız dedik. Şimdi bu alan dokuz ise bu da dokuz oluyordu, bu da dokuz oluyordu. Birinci üçgenimizden arkadaşlar. Dolayısıyla alan A B C üç kere dokuzdan yirmi yedi birim elde edilecektir. Diğer sorumuz. Burada arkadaşlar A B C üçgenini birleştirmemiş hmm, sorumuz değil mi? A'da N'ye çektiğimiz doğru, bakın buraya altı altı diye bölmüş. C'den D'ye çektiğimiz doğru burayı da üç üç bölmüş. Şunlar şöyle eşitler, bunlar da böyle eşit. E biz eğer A C'yi birleştirirsek arkadaşlar şöyle yapalım. A C'yi biraz zor olacak benim için. Şöyle birleştirirsem burada A B C üçgeninin ağırlık merkezi olarak F noktasını söyleyeceğim. Neden ağırlık merkezi? Çünkü C D kenarortaydır, A E kenarortaydır. O zaman üçüncü kenarortayı da ben çekeyim. Dolayısıyla alanların hepsine S yazmamda bir sakınca yok. Şu an altı S alanımın kaç olduğunu biliyorum. Bir dik üçgen alanı olduğu için dik kenarlarını çarpacağım. on iki çarpı altı bölü iki benim büyük üçgenim alanı. Şimdi S'yi bulmak istiyorum. altıları götürdüm. on ikiyi ikiye böldüm. Burada da altı çıktı. Demek ki S nedir? altıdır. Bize ne soruluyor? iki tane S soruluyor arkadaşlar. Dolayısıyla iki S eşittir on iki yazarım.
Diğer sorumuz. Şimdi G'nin ağırlık merkezi olduğunu verdiğine göre arkadaşlar <clears throat> e, içerideki E D F üçgeninin de ağırlık merkezi olduğunu üçüncü üçgende belirtmiştik. İçeriye hemen S S S şeklinde yazarız ve üç yüz on iki kuralından buradaki alanların da üç S olduğunu söyleriz rahatlıkla. Dolayısıyla aslında kalıbımız belli, değil mi? Kalıp üzerinde işlem yapacağız. Şimdi bütün alanımız kaç S olmuş oldu dolayısıyla arkadaşlar? Şöyle bakarsak şurada bir tanesinin dört S olduğunu biliyoruz. Ee, şu alan bütün altı katı bütün alanı veriyordu. O zaman altı kere dört yirmi dört S var burada diyeceğiz, değil mi? yirmi dört S doksan altı ise S'yi ne buluruz? dört kere dört on altı, dört buluruz. Taralı alanların toplamı kaçtır? bir, iki, üç. üç tane taralı alanım var. Yani üç S eşittir on iki olmalıdır dolayısıyla diyorum. Evet. Devam. Şimdi benzerlikle alan ilişkisi arasında yani bir işlem yapacağız arkadaşlar. Burada özellikle kum saatiyle bu üçgeni e, birlikte verdim. Sebebi şu. Şimdi bunlar arasındaki benzerlik oranı ikisinde de bir bölü iki dikkat ederseniz. Ama alan paylaşımı konusunda e, farklılıkları var. Onu şimdi söyleyeceğiz neden olduğunu. Şimdi e, ilk önce kum saatinden başlayalım. Tabanların oranı bir bölü iki. Yani benim benzerlik oranım B O ile gösterdim. bir bölü ikidir. Alanlar oranı ise alanlar oranı benzerlik oranının neydi? Karesiydi. O zaman alan oranı eşittir yazdım. Benzerlik oranının karesi yani bir bölü dört olacak. Yani K tarafına A alan düşerse iki K tarafına dört A alan düşecek. Evet. Şimdi sağ taraftaki üçgene bakıyorum. Buradaki benzerlik oranım parçanın bütüne oranıydı. Yani yine benzerlik oranını ne bulduk? bir bölü iki. Alanlar oranı nedir dersek bir bölü dörttür yazacağız. Ama şimdi üçgenler iç içe geçtiği için arkadaşlar şu alan iki üçgende de ortak kullanılan alan. Yani ben buna A dediğimde büyük üçgenin alanı ne olmalıdır? dört A. Yani büyük üçgenim şu. Bütün alanım dört A olmalıdır. O yüzden bu A'yı da oyunun içinde kullandığım için aşağıya üç A kalıyor. Buna dikkat edeceğiz. Kum saatinde alanları ortak kullanmıyoruz. Dikkat ederseniz bu alan bambaşka bir alan, bu alan bambaşka. Yani iç içe geçmiş bir üçgen yok. O yüzden e, bu duruma dikkat etmemiz gerekiyor sorularda. Evet. Şimdi Sorumuza bakıyoruz. Benzerlik oranımı bulmam için parçanın bütüne oranını kullanmam lazım. Parçada iki K var, bütünde üç K var arkadaşlar. Yani bu benim benzerlik oranım. Öyleyse alanlar oranı nedir dersem iki bölü üçün karesini almalıyım. Aldım, nedir? dört bölü dokuz. Yani yukarısı dört S ise eğer, dikkat et, birlikte kullanıyorlar. dört S dokuz olması için aşağının beş S olması lazım. Öyleyse beş S eşittir yirmi beş yazdım. S'yi de beş buldum. E şimdi ben, benden sorulan alan dört S olduğu için dört çarpı beşten yirmi birim kare buldum taralı alanı. Evet. Diğer sorumuz bir kum saati içerisinde sorulmuş. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bakın E B ve C K oranlarını bilmiyoruz değil mi? E B ile C K'nın. Ama oranlarını bildiğimiz şurada bir kum saati var bakın. A E F kum saati ile F K D üçgenleri bir kum saati oluşturmuş. Ve E B D üçgeni ile ortak kullandıkları kenar hangisi? E K kenarı. O zaman şöyle yapabilirim arkadaşlar. Benzerlik oranım iki bölü üç, öyleyse buraya iki K yazarsam buraya da üç K yazarım diyeceğim. Şimdi bakacağım kum saati şurası arkadaşlar. Biri bu, biri bu. Benzerlik oranım belli. Ney? iki K'ya üç K. iki bölü üç. Bu benim benzerlik oranım. Peki alanlar oranı demin yaptığımız gibi dört bölü dokuz olmalı. Yukarıdan başladık dikkat ederseniz arkadaşlar. O zaman şuraya dört S gelirse diyeceğiz. dört S. Aşağıya dokuz S gelmeli. Yalnız e, dikkat edin, burada birlikte kullanmıyorlardı alanları. Dolayısıyla durumu böyle değerlendirdik. Yani dört S eşittir sekizmiş. Öyleyse S, S eşittir ikidir. Bizden sorulan dokuz S ise arkadaşlar dokuz çarpı ikiden on sekiz olmalıdır diyoruz. Evet. Başka bir soru. Şimdi burada arkadaşlar alanlar var elimizde. Alanlar oranını bulabilir. Şöyle yapacağız bakın burada. Benzerlik oranını bulmaya yönelik bir işlem yapmamız lazım. Şimdi bize verilen iki alanın da ortak bir tabanı var. Kimdir o? D E. Şöyle taradım arkadaşlar. Ortak tabanı. Yani A'dan indiğim yükseklik ile F'den indiğim yükseklikleri ben kıyaslayabilirim. Paralellik var mı? Var. Şimdi paralellik olursa şöyle okla belli etmiş arkadaşlar bakın paralelliği. O zaman e, ne diyeceğiz? Yükseklikler oranını ben bulabilirim. Nasıl bulacağım? Çünkü taban aynı. Taban aynı olunca yükseklikler oranı alanlar oranı oluyordu. Yani on iki bölü on altı aslında bana neyi verir? Yükseklik oranını verir.
Tamam mı? Böyle böldük. dörde böldüğümüzde üçe dört buluruz. Yani on iki tabanına inen yükseklik üç H ise on altı tabanına inen dört H'mış. Şimdi eğer paralellik varsa arkadaşlar bunlar arasındaki oranlar direkt kenarlara yansır. Yani üç H'a deriz ki üç K, dört H'a deriz ki dört K. Hiçbir sorun yok burada. Peki büyük üçgenin benzerlik oranı nedir dersem parçanın bütüne oranını kullanmam lazım. Yani üç K bölü yedi K yazmalıyım. Benzerlik oranım. E o zaman alanlar oranım nedir? dokuz bölü kırk dokuz. Tamam mı? Şimdi buraya şu küçük olan A D alanına dokuz S dersem eğer şu aşağıdaki boşluk kırk S olmalıdır. Toplam tamamı kırk dokuz olması için. Öyleyse arkadaşlar şöyle yapalım. Bütün alan bana sorulduğu için kırk dokuz S soruluyor aslında. Ben de dokuz S'i biliyorum. dokuz S on iki ise kırk dokuz S kaçtır diye sorabilirim. İlk önce S'yi bulayım. üçe bölersem dört bölü üçtür. kırk dokuz ile çarpmalıyım. kırk dokuz çarpı dört bölü üç benim sonucum olmalı. Alan A B C D. Ee, elli olsa ne yapar? iki yüz yapar. O zaman dört çıkaracağız. yüz doksan altı bölü üç benim cevabım olmalıdır diyorum. Evet. Başka bir soru. Benzerlikle olan <clears throat> hatta eşlikle olan e, alan ilişkisi bu soruda yorumlanabilir arkadaşlar. Şöyle yapacağız bunu da. C açısına alfa diyelim. Buradaki açımız da beta olsun. Yani alfa artı beta doksan derece şu anda. Şimdi şu açı B açısı doksan derece olduğu için hemen arkasına alfayı yazabilirim. Ama doksan e, şu anda A B D üçgeninde A B D üçgeninde beta yazabileceğim bir şey yok. Yani doksan derecelik bir köşe yok. Şimdi burada yorumum şu olacak. Bakın buradaki doksanın gördüğü ile şuradaki kenar aynı. O zaman öyle bir yere dik atayım ki o indirdiğim dikin gördüğü kenar da A B olsun. Yani bu nereden inmeli? A köşesinden inmeli. Hemen indiriyorum arkadaşlar. İndik. Şimdi bu doksanın gördüğü de artık bu kenar oldu. Ve alfa doksan olduğu için buraya da beta yazabildim. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada doksanların gördüğü kenarlar birbirine eş olduğu için bu üçgenler birbirine eş üçgenler. Benzerlik oranım bir yani. Öyleyse alfanın gördüğü şu sekiz, buradaki alfanın gördüğüne eşit olmalı. sekiz yazdım. Dikkat et, taralı alan için tabanım sekiz, yüksekliğim de sekiz çıktı. Öyleyse alan altmış dört bölü ikiden otuz iki olmalıdır dedim.
Evet. Devam. Şimdi A B A C'ye eşit verilmiş. Yani A B C üçgeni bir ikizkenar üçgen. Ona dikkat edelim. A B C alanı, büyük üçgenin alanı, B C D dik üçgenin alanının üç katına eşitmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki soruyu B D C üçgeninde biz alanı nasıl buluruz? Şöyle düşünelim. Bakın bu kenar B D C üçgeninde bir dik kenardır. Yani alan bulurken ben B C ile D B'yi çarpıp ikiye bölmeliyim. O yüzden B C hem A B C üçgeni için taban olur, hem D B C üçgeni için alan bulmakta kullandığım bir kenar olur. Dolayısıyla e, önemli bir stratejiye sahip bizim için. Şimdi biz o zaman A B C üçgeninden yüksekliği aşağıya indik. Burayı iki eş parçaya böldük. Misal onlara Y, Y diyelim. Yani B C kenarım benim kaç Y olsun? iki Y olsun. Tamam. Buradan indiğimiz yüksekliğin adına da H diyelim. Şu A H kısmı. Tamam, şöyle yazalım. A H eşittir H. Sonra unuturuz. Şimdi D B kenarına da arkadaşlar bir şey diyelim. iki Y dediğimiz için buna da iki Z diyelim mesela. Ee, şimdi alan buluyoruz. Kimin alanı? B D C'nin alanını buluyorum arkadaşlar. Şöyle eşittir yazayım. üç çarpı B D C'nin alanı. Neydir B D C'nin alanı? iki Y çarpı iki Z bölü iki. Bu kime eşit? Alan A B C. Peki alan A B C'yi nasıl bulurum? iki Y çarpı H bölü iki ile bulurum. Şimdi gidenler gitsinler bakın. iki y'ler birbirini şöyle götürdü. Ondan sonra y'leri de şöyle götüreyim isterseniz. H eşittir altı Z buldum. Evet, bu güzel. Şimdi H'ı Z cinsinden buldum arkadaşlar. Şimdi bir şey daha görmemiz lazım. Şuradaki kısım, buraya P diyelim mesela. P H kısmı buradaki parçanın bütüne oranından iki Z'nin yarısına eşittir. Yani burası Z'dir. Öyleyse A P kısmı, biz H'ı altı Z bulduğumuz için A P kadar kısım beş Z olmalıdır. Ve burada arkadaşlar bakın şunlar birbirine paralel olduğu için bir kum saati yakaladım. Evet. Ve benzerlik oranı ne kum saatinin? iki Z bölü beş Z. Öyleyse buraya iki x, buraya da beş x yazabilirsin. A B uzunluğu ile A C uzunluğu birbirine eşit olduğu için yirmi bir birim olduğundan, tabi bu arada biz x yerine iki x yazdık. Yani artık iki x'i bulacağız. Onu da unutmayalım. Şu an A B yedi x, yedi x eşittir yirmi bir bulduk. Dolayısıyla x nedir? üç. Ancak iki x'i bulmamız gerekiyor artık. O zaman iki çarpı üçten altı buluruz sonucumuzu dedik. Evet. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.